Evet, herkese merhabalar. Borsa Kahvesi kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. İyi bir hafta sonu oluyordur herkes için. Cuma günü seansımızı kapattık. Haftamız da bitmiş oldu. Ve bununla alakalı da en azından artık bir bakalım neler bizi bekliyor ya da bu hafta nasıl bitti. Kritik bir yerde miyiz, değil miyiz? Bunları birazcık konuşmuş olalım istiyorum. Cuma gününe bakalım ilk etapta. 9317 puandan %0.84'lük bir geri çekilmeyle Cuma gününü kapatmış olduk. Ve burada grafiksel olarak baktığımızda şu yukarıdan gelen, hatta şöyle kapatayım indikatörlerimizi. Bakın şurada bir üçgen formasyonumuz vardı. Bunun ucuna gidip değmiştik ve sonrasında aslında Cuma günü bunun tam üzerinde bir açılış yaptık. Ama tekrardan piyasa geri geldi ve tekrar bu üçgenin içerisine dahil olduk. Ve yine bizim aslında şurada taşıdığımız trendde bakın gittik yukarıya çarptık ve tekrar aşağıya indik. Yani artık böyle ipin üstünde hareket eden bir piyasaya sahibiz. Yani açık söylemek gerekirse. Çok teknik anlamda sürekli git gel yaptıran, zaten testerenin çok aşikar olduğu bir piyasadayız. Bunu zaten defalarca konuşmuştuk. Şimdi önümüzdeki hafta gerçekten önemli. Özellikle pazartesi ve salı günkü yapacağımız hareketler biraz bizim gidişatımızı belirleyecek. O yüzden ben bu iki günü çok önemli buluyorum. Neden dersek pazartesi güne nasıl başlayacağız? Tabii ki bilmiyoruz ama olası bir şekilde açtığımız yerde bir başlangıç gelirse, bakın artık üçgenin içerisindeki son iki günümüzü yaşayacağız pazartesi ve salı. Burada yukarıya çarpıp aşağıya gelebiliriz. Sonra burada küçük bir doji bırakabiliriz. Salı günü bilmiyoruz. Ama bir şekilde bu üçgen formasyonu aşağıya kırıp çalıştırmamamız gerekiyor. Çünkü bu gerçekten kırıldığında hedefler olarak hani biraz önce de özür diliyorum biraz önce diyorum ama daha önceki videolarda da konuştuğumuz gibi yani ciddi geri çekilmeleri bizlere yaşatacak. Evet, belki 7500'ler hani bu seviyelerin gelmesi biraz daha zor buradan belki ama geri çekilmeler sert olup daha artık şu kısımda hareket edeceğimiz ve bizim çizdiğimiz aslında şu gün konuştuğumuz şu 9460 ve 9066 arasındaki testereyi bize çok net bir şekilde kanıtlamış olacak. O yüzden ben buradan artık olabildiğince yukarıya doğru bir ivme oluşması gerektiğini düşünüyorum. Piyasanın biraz daha rahatlaması, en azından şu formasyonun çalışmaması ve özellikle artık 9460'ın üzerinde kalıcı bir yer edinmemiz gerekiyor. Çünkü bakın biz ne zaman hani şu kısmı zaten geçiyorum. Burası çok absürt bir alım şekliydi. Ama biz o hafta bittikten sonra bakın hiç 9460'ın üzerinde bir yeşil dahi kapanış alamadık. Yani hep gittik aşağıda kapattık, gittik aşağıda kapattık, bir yukarıda açtık, hemen üstünde kapattık ama kıpkırmızı bir mum. Yani mumumuz hiç güzel değildi zaten.
Sonrasında tekrar bakın geçiyoruz ve aşağıda kapatıyoruz. Tekrar tekrar aynı şeyler oluyor. Yani bu kısmı bizim bir şekilde artık hani dip seviye olarak kabul edeceğimiz yeni bir dip, yukarıda bir dip olarak anlamamız için bu seviyeyi atlatmamız gerekecek. Bundan dolayı bu şekilde izlemeye devam edeceğiz. Destek direnç olarak bakalım bir önümüzdeki hafta neler olabilir? Yani en azından pazartesi günü, özür dilerim. Hani önümüzdeki hafta diyorum ama. <clears throat> Şimdi 9317'de kapanmış bir piyasamız var. Ve buradan direnç olarak hani biz tabii ki burada standart başlayacağımızı düşünerek bunu konuşacağız. 9370 bantları, sonrasında 9420'ler ve 9460 seviyesi. Daha yukarıya gitmek isterse piyasa 21 günlük hareketli ortalamamız 9533 var ki bu zaten muhtemelen pazartesi günü 9533 diyoruz ama yani aşağı yukarı yüksek ihtimalle hani 9510'lara falan gelecektir diye tahmin ediyorum. 9520 seviyesine gelecektir. Ve sonrasında 9565 alanımız var. Burası tamamen direnç bölgemiz ne yazık ki. Yani güçlü ve sık dirençler, yine birçok fazla diyebileceğimiz direnç seviyeleri karşımızda. Destek olarak takip edeceğimiz seviye 1280, özür diliyorum 9280 bantları gibi konuşabiliriz. Eğer olası bir şekilde kırılırsak da 9066 ve 9029 seviyelerini aslında önümüzde olduğunu net bir şekilde görüyoruz diyelim. Şimdi cuma günkü verilerle birazcık ilerleyelim. Biz bu arada cuma günü herhangi bir alım yapmadık. Yani 4 tane benim aslında özellikle 2 tanesi çok istediğim bir hisseydi ama hazır alım sinyali gelmişken yakalayalım istedik ama alamadık. İstediğimiz seviyelere gerilemedi. Yani endeks aslında bu arada cuma günü değişik de bir hareket yaptı. Yani evet endeks çok gerideydi ama hisselerin yarısı neredeyse yukarıdaydı. Yani iyi performans veren hisseler de vardı. Hani o açıdan baktığımızda yine bir değişik bir gün yaşadık. Bunun dışında şimdi aracı kurum dağılımımıza bir bakalım. Cuma günü en iyi alıcı diğer oldu. 2.18 milyar TL ve sonrasında Tera 630 milyon, Deniz 600 milyon, yani düşük alımlar. En iyi satıcı Bank of America 1.9 milyar TL'lik bir satış yaptı Bank of ve bunun sonrasında HSBC 650 milyon, Info 650 milyon. Yani aslında yabancının Cuma günü yine satışa devam ettiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Ve diğer de 850 milyon TL'lik bir alımla günü tamamlamış oldu. Viop seansımıza baktığımızda aslında gece ufak bir yükselişle günü kapattık. Ama Viop'un bizim tarafta artık ciddi anlamda problem yaratmaya devam ettiğini söyleyebiliriz. Bank of America Cuma günü 12.000 adet daha, 12.500 tane yaklaşık olarak hatta short pozisyon açtığını söyleyebilirim. Ve şu anda Bank of America short tarafında iş yatırım 200 binken kendisi de neredeyse 100 bine ulaşmış durumda. Ve sonrasında diğer 24 bin short kontrat taşıyor. Long tarafına baktığımızda TEB yatırım 161 bin kontrat 55 bin tacirler, 52 bin ziraat ve diğer de 44.900 kontratla aslında piyasada şu anda maliyetlenmiş durumdalar. Yani BOFA'nın bu 100 bine yaklaşması yani gerçekten sıkıntı verici. Yani aslında VİOP bize şunu söylüyor açık söylemek gerekirse. Yani biz hep zaten konuşuyorduk. Yani şurada mallarınızın tamamını, yani portföyünüzün tamamını daha doğrusu mala girmeyin. Biraz daha farklı alanlara kaydırmaya çalışın diye hep böyle konuşmaya çalışıyorduk sizlere. Ve VİOP pastası özellikle ve aracı kurum dağılımları gün sonunda baktığımızda yabancılar özelinde yani biz testereye devam edeceğiz gibi bir hava var. Buradan biz nasıl kurtuluruz? Gerçekten güzel bir hamle gelir yukarıya doğru. Sert bir hareket gelir örneğin şuralara doğru. Daha sonra BOFA'nın biz burada hani açtığı 100 bin kontratın 45-50 bininin kapandığını görürüz bir hafta içerisinde. Bunun dışında güzel bir haber akışı olur. Ya da bununla dışında HSBC gibi gerçekten safkan dediğimiz yabancılar bir şekilde alım tarafına bir hafta boyunca geçerler. O zaman şunu diyebiliriz. Bakın yine bir kalkıştan çok net bir şekilde hani hareketlerin tabii nasıl olacağını bilmiyorum ama direkt olarak bitti kalktık demek yine yanlış. O yüzden hala defansta kalmanın, hatta artık daha da defansta kalmanın bence uyarısını net bir şekilde VİOP tarafından alıyoruz diye düşünüyorum. Şimdi haftayı biz endeks bazında %0.68'lik bir düşüşle tamamladık. Ancak endekse 3.35 milyar TL'lik bir para girişiyle bitirdik. Yani şuradaki dediğimiz aslında yukarı giderken para çıkıyor dediğimiz senaryonun tam tersini bu hafta yaşamış olduk. Şimdi buradaki sadece benim kafamı karıştıran şu. Eğer bu para girişi piyasanın geneline olsaydı ben şunu diyebilirdim net bir şekilde. Evet, bu hafta çok daha iyi geçecek. Yani bu hafta biz yukarılara gidip buraları zorlayabiliriz. Haftalık bazda %1,5-2'lik bir artı mumla kapatabiliriz piyasayı diyecektim. Ama buna hatta Perşembe ve çarşamba günleri de beraber konuşmuştuk. Yani evet, bir para giriyor. Yani özellikle Bank of America üzerinden bir alım var. Ama alımlar 2-3 tane hisse dışına hiç çıkmıyor. Şimdi burada beklentimiz ne olur? Evet, bu 2-3 hissenin bu hafta güzel bir performans sergileyebileceği ihtimalini düşünebiliriz. Ama tabii ki inşallah şuna sirayet eder bu iş. Bu para girişiyle negatif kapattığımız bir haftada umarım önümüzdeki hafta bunun para girişinin acısını alacak şekilde yukarıya bir hareket olur. Ve evet, aldıkları o hisseler de gitse en azından bir domino etkisiyle, yani piyasa likiti de giriyor, bir şekilde yükseliş başlıyor, yükselişe geçiliyor gibi bir algı verilip Bir tık belki hani benim temennim robotların harekete geçerek evet bu piyasa yükselmeye başladı şu anda deyip, yani demiyorum bakın şunu tekrar tırnak içinde söyleyeyim, rally başlıyor gibi bir şey değil. Piyasa yükseliyor deyip derler, bunu yaparlar. Ha, piyasa yükseliyor deyip robotlar da biraz daha böyle sert alımlara geçebilirler mi? Yani umarım böyle olur. Ama dediğim gibi bu para girişinin, yani 2-3 hisseyi çıkardığımızda para girip çıktığı bile nötr halde kalır arkadaşlar. Yani bunu çok net söyleyeyim. Yani inşallah o alınan hisseler yukarı hareketler yapar ve en azından bu hafta bu tetikleme ile birlikte piyasa biraz daha güzel pozisyonlar yaratmaya ve burada kar oluşturabileceğimiz alanlar bizlere oluşturmuş olur diye temenni ediyorum. Şimdi hafta sonu çok bir haber görmedim. Açıkçası hani çok da takip de edemedim. Sürekli dışarıdaydım. Bundan dolayı hani ekstra bir şey varsa tabii ki lütfen belirtin ama çok böyle dişe dokunur, gözle görülür bir şey de dikkatimi çekmedi açık söylemek gerekirse. Ben yine de önümüzdeki haftadan ne bekliyorum onu söyleyeyim. Bu para girişi yine de 3-4 hisseye olsa da bir şekilde endekse bir katalizör etkisi yaratacağını, buralardan çıkan en azından bu alınan hisselerin bir şekilde kar alındıktan sonra piyasanın diğer aktörlerine, yani yan tahtalar diyebileceğimiz ya da BIST 100'ün diğer geneli diyebileceğimiz hisselere bir şekilde likitin kaymasını bekliyorum. Bundan dolayı da ben önümüzdeki hafta yeşil bir mum, yani yükselişle kapatabileceğimiz bir hafta olduğunu düşünüyorum. Pozisyonlarımızı da buna göre ayarlayacağız. Biz şu anda %5 nakit, %5 hissedeyiz. %95 nakitteyiz. Cuma günü güzel hisseler geldi. Yani dediğim gibi almak istediğimiz hisseler geldi ama piyasa izin vermediği için alamadık. Ama önümüzdeki hafta özellikle haftalık grafiklerde 9-10 tane hissenin gerçekten güzel sinyaller verdiğini, günlük olarak yarın bizde 3 tane hisse çıktı şu anda. Bu hisselerin olduğunu, yani haftalık aslında bazda baktığınızda hisseler bir yükseliş emaresi gösteriyorsa sizlere, özellikle büyük tahtalar, bir şekilde endeksin artık harekete geçmeye çalıştığını algılayabilirsiniz ama bizim yine baktığımız hisselerde 7-8 hissenin özelinde söylemek gerekirse haftalık bazda hani içinde 2 tane büyük tahta var. Onun dışında hani büyük diyebileceğimiz bile değil aslında. BIST 30 dışı, BIST 100 dahilinde. Onun dışında yine çok bir hareket yok. Biraz daha böyle sanki önümüzdeki hafta X tüm Y'nin, yani yan tahtaların haftası olabilecek gibi bir görünüm çiziyor benim özelimde, aslında bunu söyleyebilirim. Şimdi hemen hisselerimize bir bakalım. Zaten iki tane hissemiz var. Kaplamin'i grafik olarak günlükte takip ediyoruz. Kaplamin Allah'tan bir kapanışı pozitif yapabildi. Yani %0,41'lik yükselişle 194 TL 3 kuruştan kapatabildi. Yani buradan yoksa satış sinyali yemiştik şuraya kadar geldiği senaryoda. Bu tabii ki hani tamamen malı boşalt değildi ama bir kısmını realize etti. Güzel bir kapanış yaptı. Direnebildi. Doji bıraktı.
Buradan artık direnç olarak yine konuşacağımız seviye artık yavaş yavaş 201 TL, 201,5 TL seviyeleri geliyor. 189,5 TL yine bizlerin destek seviyesi olacak. Şu anda herhangi bir problem görmüyorum ben. Yani indikatörümüzde de herhangi bir sat sinyali yok. Bakın bir şekilde yukarıdan inen bir çubuk görmüyoruz burada. Bundan dolayı taşımaya devam ediyoruz. Herhangi bir sorun yok şu an için diyebiliriz. Hemen bayrak hissemize de bir bakalım. Çok da uzatmayacağım zaten. Evet, 18.87 bir direncimiz vardı. Ve 21 haftalık da bakın tam ucunda kapattık aslında. 144 haftalığın da üzerine gittik ama orayı tamamlayamadık ve 18.87'nin de altında kapanış geldi. Artık bu hafta bir şeylerin hani yapılmasına karar vermesi lazım bayrak tarafının. Çünkü burada 18.87'yi geçemediğimiz sürece bakın hep görüyorsunuz zaten. Burada bir baskı oluyor. Ve bu 21 günlüğü artık geçmek lazım. Önümüzdeki hafta direncimiz haftalık mumda konuşacağım için hani gün içinde yapacağı şeyleri lütfen burada direnç destek gibi kabul etmeyin. Direncimiz 18.82, ilk etapta 21 haftalığı geçmek, sonrasında 18.87 ve sonrasında da 19.84'lük bir direnç bizleri karşılıyor olacak. Bu şekilde de hissemizi takip etmeye devam edeceğiz. Bunun dışında herhangi aktarıp konuşabileceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum ama çok da aklıma gelmiyor. Viop tarafı zaten belli. Bunu konuştuk ve durum bu şekilde. Evet arkadaşlar, yani bir VIX'e bakalım. Hani VIX ne durumda? Eksi 10 yapmış. 29 30 TL'nin altına inmiş yeniden en azından. Yani bunun inişe devam etmesi lazım. Altında güzel bir yükselişi görüyoruz. Özellikle altın sertifikasında. Bence değerlendirebilen arkadaşlar zaten güzel karlar aldılar. Şu anda artık tabii ki hani borsa dışında hani bu risklerin belirsizliği şu anda fiyatlayan ve burada kazanç sağlayan genel anlamda hani tek şey diyebilirim neredeyse altın oldu. Yine 1,5-2 senedir yaptığı gibi. Elinde tutan arkadaşlar da varsa Allah bereket versin, bol kazançlarına devam etsinler diyorum. Bugünlük bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta umarım her şey herkes için çok daha güzel ve bol kazançlı günler yaşatır bizlere. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın. İyi hafta sonları, hoşça kalın diliyorum.